Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bu videomuzda sizlere nasıl video veririz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere nasıl internet üzerinden para kazanabilirsiniz bir uygulama sayesinde günde 50 lira, 100 lira, 500 lira, hatta 2000 lira nasıl kazanabilirsiniz onu göstereceğim. İyi seyirler. Arkadaşlar video geçmeden önce sitenin linki açıklama kısmında mevcut. Direkt oradan hemen size indirmeyi göstereyim. Google'a giriyorsunuz. Zaten açıklama kısmında verdiğim linke tıklıyorsunuz. Ardından bakın buradan direkt ben veriyorum size, direkt kendi referansım üzerinden vereceğim ve 7,5 dolara yakın bir parayla başlayabileceksiniz. Görmüş olduğunuz üzere böyle bir yer çıkacak arkadaşlar. Uygulama bu arada bu Android'de bir mobil bir uygulama. iOS şeyi de var, merak etmeyin. iOS hesabınız varsa oradan da şey yapabilirsiniz. Bakın 7,5 dolara kadar şansınıza ne gelirse benim referans üzerimden üye olursanız 7,5 dolara kadar parayla başlayabiliyorsunuz. Buradan Sign Up Google Account, yani Google hesabınıza giriş yapıyorsunuz, tamam mı? Oradan sonra bir bakayım bir. Girdim Google hesabıyla. Buradan hesabınızı seçip giriş yapıyorsunuz. Ardından da indirme butonu çıkıyor. Oradan da masa üstüne indirip uygulamaya giriş yapıyorsunuz. Şöyle bir uygulama arkadaşlar. Şimdi ben girdim, ben 81 CNS ile başladım. CNNS diye bir para birimi var. Aynı Bitcoin gibi sanal kripto para birimi var arkadaşlar burada. Şimdi bu nasıl çalışıyor? 30 CNS, yani 30 CNS yaklaşık 2.70 TL'ye denk geliyor. Kayıt başı, yani invite friend diyor. Arkadaşlarınızı getirirseniz kişi başına 2.70 TL alıyorsunuz arkadaşlar ve hem arkadaşlarınız da 7,5 dolardan ya da 2-3 dolardan, yani arkadaşlarınız da bir miktar parayla başlıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle giriyorsunuz. Mesela davet linkini şuradan yapabiliyorsunuz. Girdiniz. Buradan invite friends bonus diyorsunuz. Buradan ya Facebook, Telegram, WhatsApp veya direkt linkinizi kopyalayarak paylaşabiliyorsunuz. Benim şu anda kaç var? Benim şu anda 81 CNS'im var. Hiç referans getirmedim. Şimdi bir de şöyle bir olay var. Şuradan bir bakın, paylaşma tuşu var. Şu paylaşma tuşuna basınca buradan WhatsApp'a giriyorsunuz. WhatsApp'tan biriyle paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Ardından geri çıktığınızda, biriyle paylaştığınızda size şimdi gelecek. Niye gelmedi? İki tane şey veriyor. Neydi bu? İki tane puan veriyor arkadaşlar. İki tane CNS veriyor. Ben paylaşmadığım için görmüş olduğunuz üzere bana vermedi. Şimdi ondan sonra başka nasıl bir şekilde kazanabiliyorsunuz? Dediğim gibi bu şekilde kazanabiliyorsunuz. Mesela 300 kayıt getirseniz 300 çarpı 2.70'den hesaplarsınız artık, hesaplayamadım. O kadar para kazanıyorsunuz. Ondan sonra başka dediğim gibi paylaşım yaparak buradan her gün buradaki gönderileri Instagram, WhatsApp veya başka bir profilinizde paylaşarak buradan da bir gelir elde edebiliyorsunuz. Şimdi bunu nasıl çekiyoruz arkadaşlar? Şimdi bir de şöyle bir şey var, bakın 81 puanım yazıyor ama dolar olarak burada My Account kısmında gözükmüyor dolar olarak. Bunu nasıl yapacağız? Bunu arkadaşlar puanınız biriktikten sonra bakın bu puanınız burada birikiyor. Biriktikten sonra giriyorsunuz bu puan yerine.
Girdiniz arkadaşlar. Bakın bu puan yerinde 81 CNS'iniz yazıyor. Bunu şuradaki Equity kısmı var arkadaşlar. Buradan transfer yapıp gençler aktarıyorsunuz. Fakat şu anda benim transfer edebileceğim 81 tane CNS'im var ama 0 CNS yazıyor. Bunun nedeni ise arkadaşlar oradaki puanınız 3 gün sonra buraya düşüyor. 3 gün sonra buradan bakiyeye aktarabiliyorsunuz, anlamışsınızdır. Onun dışında burada ayarlar falan var. Buradan ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Dil sanırım Türkçe yok, bakayım bir. Dil İngilizce var arkadaşlar. Sonra bakayım bir. Dediğim gibi böyle yani buradan da paranız birikince çekim yapabiliyorsunuz. Eğer güzel bir ilgi gelirse, kayıt olursanız, çoğu kişi isterse bir sonraki videomda da bundan nasıl çekim yapacağız, para çekmeyi göstereceğim sizlere. Dediğim gibi referans linkimden kaydolup şansınıza 7,5 dolarla 0 dolar arasında bir miktarda başlıyorsunuz. Mesela bazı arkadaşlara 4 dolar, 5 dolar çıkıyor. Bana mesela 0.50 dolar, 3-4 lirayla başladım ben. Görmüş olduğunuz üzere 80 CNS verdim. Bu şansınıza bağlı, 500'e kadar veriyor zaten, yazıyor orada da ana sayfasında. Bu kadar basit kaydolmak zaten arkadaşlar. Google hesabınıza giriş yapıyorsunuz, kaydolmuyorsunuz bile. Onun da dışında arkadaşlar ödemeyi şey olarak alıyorsunuz. Sanal para birimi olarak alıyorsunuz ve onu paparanıza ya da banka hesabınıza vesaire aktarabiliyorsunuz. Çok kolay arkadaşlar, ödeme işlemi çok kolay. Sadece istiyorsanız, eğer ilgi bir gelirse herkes yorumlara yazsın istiyorum diye arkadaşlar. İsterseniz paranız çekilir. Parayı kendim çekerken onda videosunu çekerim, hem görmüş olursunuz. Dediğim gibi bu fırsatı kaçırmayın. Hiçbir site şu anda kayıt başına 2.70 TL vermiyor. 100 kayıt getirseniz 270 TL yapıyor. Gayet güzel bir para arkadaşlar. Bir de şöyle bir olay daha var. Şunu bahsetmeyi unuttum. Şimdi siz bir kayıt getirdiniz. Onun üzerinden 2.70 TL kazanıyorsunuz. Şimdi o sizin referansınızdan üye olan kişi de eğer bir kayıt getirirse mesela onun üzerinden de siz 1 TL gibi bir para alıyorsunuz. Öyle bir şey arkadaşlar. Gayet güzel bir sistem. Bu sayede gayet güzel paralar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu alt kısımda bakın Invite Friends bonus kısmının altında bakın herkesin şu anda kaç CNS kazandığı görüyor. Bakın mesela bir kişi üye olmuş. Referans linklerinden 9 kişi olmuş, 930 CNS kazanmış. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani gayet güzel bir sistem, güvenilir. Google Play üzerinde de 100 binden fazla indirmesi var arkadaşlar. 100 binden fazla indirmesi var. Herkes kazanıyor arkadaşlar. Ödeme kanıtları falan var zaten YouTube'da. Ben de çekeceğim ödeme kanıtını eğer isterseniz, yoğun ilgi gelirse. Dediğim gibi açıklama kısmında linki var. Direkt giriyorsunuz. Kayıt olmanıza bile gerek yok. Direkt Google oturum aç'a basıyorsunuz. Oradan hesabınızı seçiyorsunuz. Direkt oturumunuz açılıyor ve ardından iOS ya da Android hangisi ise telefonunuz indiriyorsunuz programı ve arkadaşlar paranızı kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Bu arada bu uygulama arkadaşlar ne uygulaması onu da söyleyeyim. Bu uygulama böyle kripto para birimlerinin haberlerinin paylaşıldığı bir haber sitesi, haber uygulaması gibi düşünün arkadaşlar.
Uygulamalarını tanıtmak için de yaymak için de arkadaşlar böyle her yani arkadaşlarınızı getirirsen yani reklamını size yaptırıyor arkadaşlar. Bu şey reklamını size yaptırıyor. Size işte tanıtım karşılığında para veriyor gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Her bir kişi indirdiğinde size 2.70 TL veriyor. Bu parada arkadaşlar VIP üye vesaire olayları var. VIP üye olunca mesela 5,5 lira alıyorsunuz kayıt başına. VIP üye de olabilirsiniz arkadaşlar bu sitede kendinizi geliştirip. Gayet güzel bir site. Ya tek yapmanız gereken arkadaşlarınızla paylaşmanız. 10 arkadaşınızı getirseniz bile 27 TL yapıyor arkadaşlar. 10 kişi getirseniz 27 TL yapıyor. 50 kişi getirseniz kaç yapıyor? 50 çarpı 2.70'den 135 lira yapıyor arkadaşlar. Siz de gayet güzel bir paralar kazanabiliyorsunuz bu şekilde. Bak sadece 50 kişi getirip 135 TL kazanabiliyorsunuz. Ve bu kripto para da arkadaşlar gittikçe artıyor bu arada. Öyle diyeyim sizlere yani 2.70 belki şu anda bu videoyu bir hafta sonra izliyorsanız eğer belki kayıt başı 3-3,5 lira belki 4 lira veriyor olabilir yani. Onu da belirtmek isterim arkadaşlar, yani sabit bir şey yok. Bu para birimi arttıkça, bu sanal para birimi arttıkça arkadaşlar TL değeri de artabilir, düşebilir ama düşeceğini sanmıyorum. Artar arkadaşlar. Ya dediğim gibi böyle kolay bir şekilde bu uygulama üzerinden kazanabiliyorsunuz. Onun dışında başka göstereceğim ne var sizlere? Şöyle girelim. Dediğimiz gibi Google hesabınız üzerinden giriş yapıyorsunuz. Direkt Google hesabımızın profil resmini tanımlıyor falan işte. Onun dışında bakın hakkında kısmı falan var buradan okuyabilirsiniz arkadaşlar eğer İngilizce biliyorsanız. Bayağı bir arkadaşlar güzel olayları var. Uygulama bence arkadaşlar sizi girip bu fırsatı kaçırmayın, şu anda 2.70 TL veriyor kayıt başına. Bunlar gün geçtikçe arkadaşlar düşebilir. O yüzden sakın diyeyim bu fırsatı kaçırmayın. Hemen açıklama kısmından referans linkim üzerinden kayıt olun. 7,5 dolara kadar bakın sıfırdan başlamaktansa arkadaşlar 7,5 dolara kadar kazanabiliyorsunuz. Yani 7,5 dolara kadar başlayabiliyorsunuz. O yüzden verdiğim linkten, açıklama kısmındaki verdiğim linkten kaydolun. Sizin işinize gelmiş olur arkadaşlar. Hem siz kazanırsınız hem ben kazanırım. Hatta siz benden daha da fazla kazanıyorsunuz. Çünkü bana 2.70 TL geliyor biliyorsunuz üyelik başı. Siz arkadaşlar yani 7,5 dolara kadar gelebiliyor. 7,5 dolarda kaç lira yapıyor? 30, 40, 50 mi? Öyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Yani böyle kazanabiliyorsunuz paranızı. Şöyle uygulamanın ismi arkadaşlar Join Nest diye bir uygulama. Join ES, Join öyle bir şey arkadaşlar. Join iki tane bir tane Nest böyle real time diye bir kripto market indeksi işte. Ya sonunda da yazıyor haber arkadaşlar. Haber uygulaması görmüş olduğunuz gibi burada haber şeyleri falan paylaşıyorlar. Bakın şöyle göstereyim size. 100.000 artı indirme görüyorsunuz arkadaşlar. 4.3 yıldızı var. Güzel bir uygulama falan. Herkes güzel olduğundan bahsetmiş arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere. Bunu haber amaçlı kullanmak şu anda kullananlar da var. Para kazanmak amaçlı da kullananlar var. İki tane arkadaşlar kitlesi var bu uygulamanın yani. Yorumlardan da görürsünüz zaten arkadaşlar. Yani aman diyeyim bu fırsatı kaçırmayın. Açıklama kısmından hemen girin abi. Yaklaşık kayıt olmanız 30 saniyenizi bile almaz. Uygulama kaç megabayt? Hemen bakayım ben bu uygulamanın megabaytına. Yani uygulama arkadaşlar 20-30 megabayt bir şey herhalde. Öyle bir Boyutu var arkadaşlar. Yani direkt iner, yani sıkıntı etmeyin, direkt 30 saniye içinde uygulamanızı indirebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Tavsiye ederim arkadaşlar. Yani bu fırsatı kaçırmayın diye çekiyorum ben bu videoyu. Hem de uygulamayı gördüm, bayağı bir beğendim, hoşuma gitti yani. Başka ben böyle bir uygulama görmedim şu ana kadar. Kayıt başı 2.70 TL veren. Cidden yani güzel bir uygulamaya benziyor zaten. Ben kullanmaya başladım birkaç gündür arkadaşlar. Giriyorum yani. Direkt videosunu çekiyorum. Bakalım ödeme kanıtlarını da ben paylaşacağım. YouTube'a başka videolarda aratarak zaten ödeme kanıtlarını görebilirsiniz arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde sıkıntı yapmıyor ödeme konusunda. İçiniz rahat olsun. Dediğim gibi arkadaşlar açıklama kısmında linki mevcut. Açıklama kısmından verdiğim linkten hemen girin. Oradan arkadaşlar kayıt başına 2.70 TL kazanın ve 5, 10, 15, 20 ya da 40 liraya kadar şansınıza bağlı bir parayla başlayabiliyorsunuz. CoinNest ile kazanmak bu kadar kolay diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Açıklama kısmında linki var. Ödeme kanıtı videosu yorumlarda belirtin. Gelmesini istiyor musunuz, istemiyor musunuz, ona göre gelecektir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın ve bay bay arkadaşlar.